Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda klozetin rezervuarını temizleyeceğim. Nasıl temizlediğimi de videolayıp sizlerle paylaşmak istedim. İçerisini uzun süre temizlemediğimiz zaman kireçlenir, sararır ve içerisindeki metal olan kısımlar paslanır. Şöyle kapağını açıp göstereyim. Bizimki eski tip rezervuar. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça da sararmış, kirlenmiş içerisi. Bizimki eski tip olduğu için bunda yok. Şimdiki yeni tiplerde şuralarda vidalar var. Şurada bir de şu tarafta vida var. Rezervuara sabitlemesi için. Oradaki vidalar paslandığı zaman size şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Klozetin şurada bildiğiniz gibi çizgi çizgi sarı lekeler oluşmaya başlıyor. Çünkü sifonu çektiğimiz zaman rezervuarın son dibinde kalan paslı su buradan akıyor. Böyle o sarı lekelerin oluşmasına neden oluyor. Bu çizgi çizgi sarı lekelerin oluşmasının bir nedeni bu arkadaşlar. İkinci nedeni ise klozetin şu kenarlarını, iç kısımlarını yine temizlemediğimiz zaman oldukça sararıyor ve kararıyor. Aynı şekilde klozetin şu kısımda kanal var. Bu kanalda süzgece benzer delikler var. Bu iç kısımları temizlemediğimiz zaman nasıl sararıp kararıyorsa aynı şekilde bu içerisindeki kanalda içerisi yosunlaşıyor, sararıyor, kararıyor, kirleniyor ve oldukça kireçleniyor. Ve yine sifonu çektiğimiz zaman rezervuarın dibinde kalan paslı su buranın içerisine oldukça pisletiyor, kirletiyor ve sarartıyor. Sifonu çektiğimiz zaman bu içerisindeki kalan su da, dibinde kalan su da kirli su, sarı su yavaş yavaş böyle sızıntı yaparak orada çizgilerin oluşmasına neden oluyor. Bu yüzden burada sarı lekeler oluşur. Bir de içerisi kireçlendiği zaman buradaki şu kısımdaki süzgece benzer delikler e, tıkanır, ağzı kapanır. Ağzı kapandığı zaman su tazyikli bir şekilde klozetin içerisine boşalmaz. Şimdi bu burasını görmediğimiz için içerisinin ne kadar kirli, pis, yosunlu olduğunu bilmiyoruz. Aslında buranın içerisi oldukça pis, kirlidir. Çünkü buranın içerisini hiç temizlemiyoruz. Şimdi klozetin burada su olduğu sürece klozetten koku gelmez.
Çünkü bu su tıpa görevi görür. İşte klozetin kokmasının bir nedeni arkadaşlar, buranın içerisi böyle yosunlaşıyor, pisleşiyor, böyle kötü bir koku oluşuyor. İçerisi yosunlu, kararmış, sararmış olduğu için buharlaşıyor. Bu da koku yapması nedeni oluyor. Eğer böyle klozetten hafif bir koku geliyorsa bu neden, nedendendir arkadaşlar. Şimdiki göstereceğim yöntemi uygularsanız hem rezervuarın içerisi tertemiz olur. Kireçlenme, sararma olmaz. Artı söylediğim gibi buradaki vidaların da pas lekesini söker, onlar da temizler. Ve her sifonu çektiğimizde buradaki e, olukların temizlenmesini, içerisinin pırıl pırıl olmasına ve içerisinde aynı şekilde kireçlerin temizlenmesine sebep olur. Buradaki süzgece benzer delikler de daha iyi açılır. Sifonu çektiğimiz, çektiğiniz zaman tazyikli bir şekilde suyun boşalmasına yardımcı olur. Yine aynı şekilde bu kısımlardaki sararmalar da kararmalar da temizlenir ve içerisinde sararma kararma olmaz. Artı kireçler de temizlenir. Yani şimdiki yapacağımız yöntem hem rezervuarın içerisini hem bu olukları hem burayı hem içerisini temizlenmesine yardımcı olacak. Hem de sifonu çektiğimiz zaman böyle güzel bir koku yayılacak arkadaşlar. Şimdi videomuzun içeriğine geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, daha önceden klozet temizleme tableti yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yapımıyla ilgili de kanalımda videosu var. Nasıl yapıldığını da görmek isterseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu tableti ben sabun, limon tuzu ve bulaşık parlatıcısının mavi olan kısmını almıştım. Hem, hem renk vermesi için, böyle mavi böyle renk, renk vermesi için, hem de sarı lekeleri yumuşatıp e, klozetin içerisinde parlatması için karıştırmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunları şöyle bir tabağa alacağım. Ben size şöyle örnek olarak göstereceğim. Şimdi sifonu çektiğimizde şöyle güzel kokması için içerisine de şöyle kokusunu beğendiğiniz bir yumuşatıcı karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları tabletleri ezeceğim. Yumuşatıcıyla birlikte iyice karıştıracağım. Daha sonra aynı yine bu şekilde küp küp yapacağım. Şimdi sifonu çektiğimizde yumuşatıcı güzel bir koku yayacak. Hem de banyoda güzel kokar. Zaten e, sabun da çok güzel e, kokulu bir sabun. Şu anda bile çok güzel koktu.
Limon tuzunun pas sökücü özelliği vardır. Kireç sökücü özelliği vardır. Sarı lekeleri temizler. Ben şimdi yumuşatıcıyı buna biraz fazla kattım. Şimdi biraz katı olması için, böyle küp küp yapabilmem için birkaç tane daha atacağım buna. Şöyle sabun kıvamında olması lazım. Küp küp yapabilmem için. Sulu olmaması gerekiyor. Böyle küp küp yapmamızın nedeni de suyun içerisinde geç erimesi için. Şöyle gördüğünüz gibi zaten taş gibi oluyor. Suyun içinde geç eriyecek. Hemen erimeyecek. Ben şunu güzel bir karıştırayım arkadaşlar. Şimdi bunu ezdim arkadaşlar. Güzelce. Ben size şimdi şundan örnek vereceğim. Çünkü bunu küp küp yaptığımız zaman kuruması iki üç dört günü alabiliyor. İyice kuruması, donması. Şöyle iyice kuruması iki üç günü buluyor. Şuna söyleyeyim, böyle küp küp yaptığımız zaman bunu çocukların ulaşamayacağı yüksek serin bir yerlerde muhafaza ediyoruz. Şimdi bunu böyle bu şekilde küp küp yaptığımız zaman maske aradım ama bulamadım. Şöyle çorabın içerisine arkadaşlar bu hazırladığımız küp küp tabletleri çorabın içerisine koyuyoruz şöyle. Şöyle bir tane daha koyacağım. Dört tane koydum toplamda. Şimdi bunun ağzını bağlıyoruz. Bu şekilde yaparsak bu geç erir. Şöyle gördüğünüz gibi bağlıyoruz bunu böyle bu şekilde. Hazırladığımız tablette çorabın içerisine bağladıktan sonra şimdi arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar rezervuarın şurasına bunu tutuşturacağım. Şimdi üzerine kapak geleceği için burayı sıkıştırır çorabı. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Şimdi rezervuarın dolmasını bekliyorum. İçerisine su dolduk, dolduktan sonra biraz bekleyeceğim. Sabunun biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Rezervuar doldu suyla. Şimdi sabunun biraz erimesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat kadar bekledim. Bakalım rengini vermiş mi? Evet, şöyle gördüğünüz gibi sabun yumuşamış, iyice rengini de vermiş. Şimdi arkadaşlar sifonu çekelim.
Şöyle gördüğünüz gibi masmavi bir renk vermiş. Şu köpükte gördüğünüz gibi böyle. Sabun da kokulu olduğu için çok güzel bir koku yayıldı. Sabun içerisinde, içeride durduğu sürece içerisini temizler. Sifonu çektiğimiz zaman da hem bu içerisi temizler. Burada kalan su burada kireçlenmeyi, sararmayı önler. Hem de bu içerisindeki olukları temizler. Bu süzgeç gibi olan göz, e, deliklerin açılmasına yardımcı olur. Şu kısımların sararmasını, kararmasını, kireçlenmesini temizler. Bu yöntemi uygularsanız uzun süre klozet temizliği yapmak zorunda kalmazsınız. Şöyle gördüğünüz gibi klozetin şu kenarda tek sefer çekmeyle bile pırıl pırıl parladı. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.